Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Örümcek ailesi arkadaşlar, bugün evet dostlarım sizin dileklerinizi yerine getiriyorum arkadaşlar. Evet, kimle? Tabii ki de sihirli cinimizle arkadaşlar. Sihirli cinimizle efsanevi şeyler yapıyoruz. Eğer hala izlemediysen ve ilk bu videoyu izliyorsan sihirli cinle alakalı, bence şu an i butonunda çıkan evet o oynatma listesine git ve efsanevi şeyleri bir öğren. Efsanevi şeyler yaptırdık. Çok güzel bak, efsanevi bir kale. Sonra çok güzel bayraklarımızı diktirdik buraya, gördüğünüz gibi Türk bayrağı, Azerbaycan bayrağı. Arkadaşlar bu bayraklara güzel bir like patlaması bekliyorum. Cami yaptırdık. Ardından arkadaşlar ve bir sürü şey olaylar oldu arkadaşlar. Sihirli cinimiz öldü. Sonra tekrar canlandı. Siz bunları bir izleyin gelin arkadaşlar bence. Çünkü buraya daha eğlenceli gelebilirsiniz arkadaşlar. Neyse dostlarım, artık sihirli cinimiz lambayla gelmiyor arkadaşlar. Sihirli cin, sana yardıma ihtiyacımız var dediğimiz zaman geliyor arkadaşlar. Tabii ki de örümcek ailesinin like sayısıyla geliyor arkadaşlar. Ve bir önceki bölümümüzde de tam 1650 like gelmiş. Hepiniz var ya adamsınız, hepiniz süpersiniz arkadaşlar. Bu videoya da inşallah, Allah'ım inşallah o kadar gelebilir arkadaşlar. Sizce gelir mi? Bence gelir arkadaşlar. Neyse, evet. Bakalım. Hadi bakalım. Sihirli cin, sana yardıma ihtiyacımız var. Lütfen gel. Ha? Oo.
Emredersin sahip.
Aa, sevgilini de mi getirdin?
Örümcek ailesi görmek istemiyorsa göndereyim.
Aa, arkadaşlar buradaki sihirli cinin sevgilisi kalsın mı?
Gitmek istersen gidebilirim ben.
Bakalım yorumlara. Kal diyenler kendini belli etsin bakalım arkadaşlar. Kimler kal diyor. Tamam ya sihirli cin. Kız sen de kal, tamam tamam. Şimdi aşağı iniyorum. Hadi bakalım, benim peşimden takip et. Ama siz... Oo, bunlar önceden gitti. Allah Allah, daha Enes'i çağıracaktım. Durun. Arkadaşlar bu arada yorumlara dilek yazmayı unutmayın. Şu an dilek yazın bakalım arkadaşlar. Çünkü ekranda, yani video boyunca bütün arkadaşlarımızın arkadaşlar yorumları gözükecek. Yani sizin yorumlarınızın hepsi gözükecek. Bir önceki bölümümüze tam 500 yorum gelmiş ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hızlıca bakın, şöyle gördüğünüz gibi ışınlanma asasıyla arkadaşlar şöyle Enes'i ve sevgilisi güzel cadı arkadaşlar. Bunu da dilekle çok güzel yaptık. Hoş geldin dostum. Hoş bulduk Enes. Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun tatlı cadı?
Ben mi? Ben de şey yapıyorum işte. Büyü gibi, iksir gibi bir şey. Çok güzel. Enes'in karnı ağrıyormuş da.
Evet ya, şu sıralar çok kötü karnım ağrıyor. Ya neyse dostum, sen hadi gel, dilek dileyeceğiz. Sensiz olmaz.
Yok ya yok, ben gelmeyeceğim oğlum.
Aa bak bu sefer örümcek ailesi seni istiyor ama. İstiyor musunuz cidden arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Ben geleyim mi? Ama beni bir şeye dönüş.
Götürmeyeceksiniz bak.
Arkadaşlar seni hiçbir şey <laughs> dönüştürmez, merak etme ya. Arkadaşlar Enes gelsin mi bizimle birlikte? Ya gelsin diyorlar Enes. Ya of, tamam tamam hadi geliyorum. Heh, hadi gidelim yürü. Tabii ki de sen arkamdan geleceksin. Hop hop. <laughs> Arkadaşlar peşimizden gelsin. Şöyle hızlıca. Evet. <gasps> Dostum nefes alayım. <laughs> Neyse durun. Arkadaşlar bizim zengin de burada. Evet dostlarım, bir önceki bölümde zengini hamburgere çevirmiştik.
Zengin dur bakalım. Enes şimdi cinden normale çevirmesini isteyelim arkadaşlar.
Şöyle hemen hızlıca. Sihirli cin, zengini normale çevirir misin?
Emredersiniz ta.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz dileklerimize. Sizler de yorumlara dilek yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hatta şu an yorumlara evet dilek yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet bekliyorum. Hiçbir şey yok. Yani şu an videoda hiçbir şey kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen dilek yazın. Bir sonraki bölümde isminiz okunsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada hemen videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Örümcek ailemize katılarak 20 değil 200 bin kişilik arkadaşlar. Bir sıfır unuttum. 200 bin kişilik de bir aile olmamıza az kaldı arkadaşlar. O yüzden hemen hemen abone ol butonuna basmayı unutmayın. Şimdi dileklerimize başlayalım arkadaşlar ve ilk dileğim Ahmet Ali Doğan demiş ki zenginin evini patlat. Evet arkadaşlar, bana güzel böyle garip TNT'ler verir misin?
Hemen gönderiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi patlatmaya başlayalım hemen hızlıca şöyle girelim.
Ha, dostum ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Gel bakalım buraya arkadaşlar, şöyle bir patlatalım. Hemen hızlıca. Evet dostlarım normale döndü. Allah ne oluyor? Of! Bu ne? Şimşekler çaktı. Arkadaşlar evine şimşekler çaktı. Şimdi bir de dostlarım şöyle bir yolumuzu açalım. Ve arkadaşlar şöyle bunu da patlatalım ve bir an önce buradan kaçalım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Nasıl olacak bakalım. İşte bu. Evi yok oldu arkadaşlar. Bir sonraki dileğimize geçelim arkadaşlar. Zengin de sanırım orada şimşeklerde yandı, kül oldu, gitti sanırım. Hemen hızlıca bir sonraki dileğimize bakalım arkadaşlar. Yorumlara dilek yazmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Video like atarsanız dilekleriniz daha fazla ön plana çıkıyor. Abone olursanız daha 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 ön plana çıkıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bilal Demir demiş ki arkadaşlar zengini ceza olarak fareye çevir. Çok mantıklı. Evet, zengini ilk önce buraya getirelim.
Of ya fakir, vallahi özür dilerim, hiçbir şey yapmayacağım bundan sonra.
Hayır, daha ben sana hala çok sinirliyim. O yüzden sus ve şu an dileklerimi yerine getireceğim. Senden birazcık daha ceza çekmeni istiyorum ve evet, ilk dileğim senin fareye dönüşmen. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şuna bir bakın.
Oğlum lütfen bırak beni ya.
Hayır, hayır, sen benim sihirli cinimi öldürmeye kalktın. Hatta öldürdün bile. Daha az bile. Arkadaşlar zengine ceza yazın, ceza, ceza. Yorumlara ceza yazın bu zengine. Bakın fareye dönüştü ama hala hala kinli. Kerem Tan demiş ki arkadaşlar, abi köyün kralı olmayı dile. Evet, köyün kralı olmayı diliyorum.
Emredersin.
Heh, ne oldu şimdi? Oo, şuna bakın. Arkadaşlar bir kral tacı ve bir de kraliyet pelerini giymişim. Ve buradaki köylüler de benim arkadaşlar, benim yönettiğim insanlar. Merhaba köylüler.
Merhaba, merhaba kralımız. Ne istersiniz bizden?
Rahat olun, bekleyin ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde ben bu köylülere neler yaptırayım. Hadi bakalım. Çünkü köyün kralı olduk arkadaşlar. Şimdi evet, dileklerinizi yerine getireceğim arkadaşlar. Çok fazla konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü sizin dileklerinizi, sizin isimlerinizi okumaya çalışıyorum. Siz de bana video like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi hemen devam edelim. Gültekin demiş ki arkadaşlar, sevgilin köyün prensesi olsun. Tabii bence kraliçesi olsun arkadaşlar. Çünkü ben kralıysam o da kraliçesi olacaktır. Sevgili buraya gelsin.
Ay aşkım ne oluyor? Niye geldin buraya? Ben yemek yapıyordum en son.
Örümcek kız bırak yemeği artık, sen bir kraliçesin. Çünkü arkadaşlarımız senin kraliçe olmanı, yani prenses olmanı istemiş.
Ne? Ciddi misiniz?
Hadi bakalım getir dileğimi yerine. Oo, örümcek kız sana da çok güzel bir taç vermiş. Of be, çok güzel.
Dostum ben de bir şey oluyor ya.
Sen de kral yardımcısısın.
Oo, güzel mi oluyor?
Çok güzel oluyor be Enes. Şimdi arkadaşlar bir sonraki dileğimize bakalım. Kenan Ahmedov demiş ki arkadaşlar, zenginin eşek olmasını dile ve yine kölen olsun. Aynen arkadaşlar. Ve Azerbaycanlı arkadaşlarımızdan yorumlar da geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen evet, dileğim zenginin eşek olması ve kölemin köleliği devam etsin.
A, A, A.
Heh, böyle kalırsın işte zengin. Arkadaşlar oh be, bence zengin hayatı boyunca böyle eşek olarak kalsın. Bu videoluk kalmasın. Arkadaşlar ne dersiniz? Bu güzel fikir mi? Yorumlara yazın. Yorumlara arkadaşlar zengin böyle kalmaya devam etsin mi? Yani böyle eşek kalsın mı yoksa normal insana dönsün mü? Yorumlara yazın bakalım. Hadi bekliyorum yorumlarınızı arkadaşlar. Zengin böyle eşek olarak kalsın mı kalmasın mı? Minecraft Pro'su Havay demiş ki arkadaşlar, İstediğin zaman görünmez olmayı dile demiş arkadaşlar. Tamamdır. Sihirli cin, isteğim bu. İstediğim zaman görünmez olmayı diliyorum.
Emredersiniz efendim.
Oldu mu şimdi? Bir dakika. Şimdi bir görünmez olmayı diliyorum.
Aa, arkadaşlar bakın. <laughs>
Dostum nereye gittin? Fakir.
Aşkım neredesin? Neredesin fakir?
Arkadaşlar beni görmüyorlar. <laughs> <laughs> Bir dakika. İstediğim zaman bir dakika, çok güzel. Hayalet oldum. Arkadaşlar bir dakika. Mesela bu hayvanın içine girebiliyor muyum? Şöyle bir bakayım. Ah! Arkadaşlar nereye baktığını görebiliyoruz. Oha, çok güzel. Tamam arkadaşlar, çok güzel dilekler dilemişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bakın şimdi şuradan şöyle bir normal.
Ha, ne oluyor lan? Oh, korktum, fakir sen misin?
<laughs> Dostum nasıl geldi buraya bir anda ya? Aşkım nasıl Oo, siz bilmiyorsunuz, ben daha karşıya gittim, buraya geldim, her tarafı dolaştım.
Gittin oraya bir anda?
Arkadaşlar çok güzel dilekler dilemişsiniz yine, müthişsiniz arkadaşlar. Efsane dilekler dilemişsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Ama maalesef ki bu videonun da burada sonuna geldik. Ama merak etmeyin, daha fazla böyle sihirli dilek videoları istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atarak belli edebilirsiniz. Hadi bakalım, videoyu like atın arkadaşlar. Abone olarak da örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinizi bekliyorum. Evet, ekranda çıkan videolara da tıklarsanız çok mutlu olurum. Yorumlara dilek yazmayı kesinlikle unutmayın. Zaten arkadaşlar hepinizinkini okuyamasam bile ekranda çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.